Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, geçen YouTube'da gezerken fark ettim. Uzun bir süredir video atmıyordum. Ve dedim video atayım. üç ay geçmiş. Ee, at- atmam gerektiğini düşündüm kısacası. Ee, hesap bir farklı fark ettiyseniz, en son videomu izlediyseniz. Hesap değişikliği gibi bir şey yaptım. Ee, iyi mi yaptım, kötü mü yaptım tartışılır. Ee, şu an tek bu hesabım var. Ee, hesapta gördüğünüz gibi şu an ilk on bir böyle. Yedeklerde şu an Korini'yi kullanıyorum. Maliyeti basamıyorum çünkü maliyet yok. O yedeklerde de Cole'la Haaland var. Haaland'ı daha fullleyemedim. Dış yedeklerde ise e, şöyle göstereyim. Kagawa bu arada çok yakın, çok hızlı bir oyuncu. Varsa eğer e, kullanabilirsiniz, tavsiye ederim. Güveni değişik bir baklı bir kaleci. Yani bazı bazı kişilere çok iş yaptığını duydum. Ama bazen yani ben de hiç iş yapmıyor, o yüzden hiç kullanmadım. E, P E S iki bin yirmi iki yani e-futbol çıktığı zaman tabii ki de video gelecek. Şu anki izlenmelere göre evet devamını getirebilirim. Çünkü şu sıralar çok video çekesim yok çünkü e, sınavlar olsun, ondan sonra oyun zaten bitiyor hani ondan dolayı standart maç atayım ya. Etkinlik metkinlik önemli değil. Tamam. Şöyle güzel goller çıkarsa çok iyi olur. Benim için değil, önemli olan sizin için. Sizin göz zevkinizin beğenmesi. Güzel güçlü bir rakip olabilir. dokuz yüz doksan dokuz derece Galatasaray. Takımımızda aşağı bakan yok. Kolla Haaland yukarı bakıyor. İkisini de ikinci yarı alırız. Rakibin kadrosuna, ay pardon. Rakibin kadrosuna bakalım. Rakibin kadrosu sağlam. Ama Haaland'ı ikinci yarı koysa daha iyi olur. Büyük ihtimalle futbolcusu yok. Ee, güzel takımım var. Nice. İnşallah güzel bir maç çıkar.
Nef Stadyumu. Nef Stadyumunda oynuyoruz. <laughs> Öyle yazmış adam. Başlıyor Haaland. Bir yere pasını verdi. O Haaland. Haaland. Güzel bir deneme yaptı arkadaş ama biraz fazla bastı sanırım. Messi indirebileceğim mi? Tüh. Ah be, bende de hata var biraz. Dön pasını Haaland. Kaleci, kalecimiz Neuer işte avantajı. Ronaldo indir. Nedved, Nedved. Pasını verdi Cristiano Ronaldo diyecektim. Ronaldo ver pasını. Telefon dondu. Ha, telefon donmamış, rakip bağlantısı. Abi şeyi dondurdu, kastırdı. <laughs> Neyse, atlayayım, izletmeyeyim. Ayıp olmasın, şimdi izletiriz. Hop. Çok iyi Maldini. Ver pasını Neymar. Neymar verdi pasını Messi. Messi bıraktı buraya Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. De Ligt aldı. Beckenbauer verdi pasını Kimmich, çok kötü bir pas ama isabetli gitti. Gerrard. Steven Gerrard. Hadi be. Olmadı. Ferrer. Ferrer verdi pasını. Aa. Hop. Çok iyi. Gerrard. Lan Neymar verdi pasını Messi. Messi verdi pasını Kimmich. Kimmich verdi pasını Neymar. Neymar tekrar Kimmich. Irvin bıraktı ara pasını Ronaldo. Ya el uzatıyor, gitmiyor. Hop. Oo. Ferrer verdi pasını pasını. Aa. Tamam hadi Ferrer ver pası. Neymar. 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 Ah ya, döner zannettim. Erken bastım ya. Benim de hatam var biraz. Hadi at. Ah. Koş. Gitti.
Güzel güzel. Messi indiremez hemen. Bizde kalır mı? Ya bizim benim oyuncular çok şey sert pas atıyor, hızlı pas atıyor. Onu fark ettim. Ama onu ne yapacağım bilmiyorum. Maldini. Beckenbauer. Çok iyisiniz. Aa, Irvin ne yaptın? Irvin. Irvin ne yaptın? Vallahi adam yüzünden gol yiyorduk ya. Güzel bir orta gol. Ronaldo. Lan. Lan. Sat. Şşş. Ha, tam korktum bir an. Şöyle Messi'ye güzel. Aa, Messi ile gidecektik. Ne, neyse bu da iyi, bu da iyi. Sıkıntı yok. İstatistiklerimiz ne? Maç sonunda bakarız istatistiklere. İkinci aşağı yukarı altmış beşte falan almayı düşünüyorum. Kolla Haaland'ı. Messi, Neymar, Ronaldo, Messi, Neymar. Şurada giden bir Ronaldo. Bıraktı pasını. Steven Gerrard. İzletmeyeceğim adamı ama çok güzel. Çok güzel verkaçlarla Gerrard'ın orada koşması çok iyi oldu. Vieira. Haaland. Dur. Şurada çok iyi be Neuer. Pişman etmiyorsun beni, çok iyi. Hop. Biz mi faul yaptık? Peki. Şurada çift baskı. Çok iyi. Kimmiş? Verdi pasını Nedved. Nedved pasını Ronaldo. Ronaldo orada gördük Messi'yi. Messi, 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 Messi. Messi. Messi'nin de koşan, koşarken şutları kötü ya. Adam hızlı mızlı da. Dakika kaç? Allah yok, daha Ronaldo Messi yorulmamış. Şöyle yapsam. Ee, Ronaldo'yu şuraya alsam. Ee, Haaland Messi'yi aslında ya. Alayım. Değişik olsun. Messi ofans fortaydı alabilirdim de Ronaldo ile yaprak vurmayı düşünüyorum oradan. Ama Messi de çok iyi olur. Biraz erken aldık büyük ihtimalle, bir şey olmaz çok.
Hadi Neuer kalkacağım mı ya? Çok iyi. Gol verdi pasını Steven Gerrard. Gerrard verdi. Olmadı, geçmedi. Nedved verdi pasını Irwin. Irwin kör pas attık. Beckenbauer. Şimdi adamı yalnız bırakma, yalnız bırakma. Ronaldo verdi pasını Nedved. Ronaldo koşsana. Ronaldo. Cristiano. Ronaldo. Ay. Çok iyi, çok iyi, çok iyi gittik. O gol olsa güzel olurdu. Bayağı iyi olurdu. Ama olmadı. Maldini olsun, sıkıntı yok. Şöyle sakin oynayalım. Şöyle sakin sakin. Hop. Gerrard. Kaçtı orada Cole. Cole. Açtı ortayı. Haaland. Olmadı. Olmadı. Paul Nedved. Nedved. Lan gir. <laughs> Girmiyor. Olmuyor. Kime atacağım ben? Gerrard'a mı? Gerrard. Bıraktı. Kimmiş? Kimmiş? Nedved. Abi. Yok ya. Donnarumma iyiymiş. Sağlam kaleci. Yani. Aha. Cristiano Ronaldo. Ay. <laughs> Girmiyor. Olmuyor. Hadi Maldini. Ah be. Beckenbauer. Verdi Ferrer. Orada gördük kolu. Kaldır. Ah be. İyiydi iyiydi. Uzaklarda oradan biraz uzun top oynadım ama gördüm orada, o yüzden attım. Kimmiş? Verdi pasını Steven Gerrard. Frenkie de Jong. Çok güzel gördü Mbappe'yi. Kaleci. Çok güzel, çok güzel attı. iki bir biter büyük ihtimalle maç. Haaland, Cole. Çok güzel. iki bir bitti maç. Ee, rakip fena değil. Güzeldi. Kalecisi süperdi. Kaleci süperdi. İstatistikleri gördük. Ee, görmüşsünüz. Siz durdurursunuz. Yani çünkü hızlıca maça devam edeceğim. on iki dakika oldu. yirmi dört dakikada tamamlarız. Yani bir maç daha çıkar. Derecede bin iki yüz olacak büyük ihtimalle.
Hesap değiştirmemin nedeni e, yani başta böyle Gerrard, ya Gerrard'ı çok seviyorum. Şimdi onun ben değeri farklı. Adamın çok seviyorum. Ondan sonra Ferrer hızlı bir bek. Ama belki kötü ettim. Rummenigge, Rashford ikilisi çok iyiydi hesabımda. Yok, Rummenigge Rashford değildi sanırım. Rummenigge Torres'ti. O ikili çok iyiydi. Diğer hesapta da şey vardı. Rashford vardı. O diğer hesapta yalan oldu. Onu hiç sormayın neden yalan oldu diye. Ee, aa, bizim Neuer'le Kimmich aşağı bakıyor. Rakibin takımına bakalım. Oo, <laughs> Muslera. Vay, Muslera'yı koyuyorsa Galatasaray falan. Rashford, Ronaldo, Cruyff, Iniesta, Guardiola. Şu yüzük sağ ortaya bilmiyorum. Davies, Puyol, De Ligt, Arnold. Çok güzel takım var. Çok güzel. Benimkinden güzel mi? Yani kişiye göre değişir. Ya tabii benim takımımdan güzel ya. Güzel güzel. Sağ doksan dokuz doksan sekiz falan iyi. Benim takımdan kaliteli. Messi ver pasını Neymar. Neymar, Ferrer. Verdi pasını Messi. Ah, orada zorladık. Hop. Maldini'yi şöyle geri çeksek. Şöyle geri çekelim oyuncularımızı. Ne yapıyor la bu? Guardiola ile vuracak mı bu? He, bekle oyuncular ileri gitsin diye. Bu adam biraz değişik oynuyor. Takım açmaya çalışıyordu benim. Açamaz ki. Açamazsın. Enayi. Ya ben of. Bu adam çok boş yapıyor ya. Atamayacaksın ki. Iniesta ne zaman öyle oradan öyle koşarak plase gol atmış. Messi de Messi indirsin, helal olsun. Ben mi yaptım faulü? Hocam ne faulü ama ayak koymak faul mü ya? Hakem tutuyor onu ya.
Ya nasıl Ronaldo sen niye duruyorsun ki? Koşsan atacağız ya. Ya biliyorum oradan onun kaçacağını ki. Beckenbauer'ı geri çeke çekemedim. Otomatik oyuncu değiştirme var ya, ondan çok sıkıntı oldum ya. Ronaldo, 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 Ronaldo. İşte bizim bildiğimiz Cristiano Ronaldo bu. Yani Ronaldo'dan beklediğim performans gerçekten bu. Ama vücut koyacak Ronaldo tabii ya. Uzun top. Vay be. Ah! Yani enayi. Çok büyük, çok büyük enayilik yaptım. Çok enayilik yaptım. Ama benim Ronaldo'dan beklediğim bu. Yani biraz vücut koy. Git akabilirsin. Helal lan. Helal olsun. Messi. Aa, çok iyiydim be Messi. Messi'yi de çok seviyorum. Abi çok güzel takım. Ben bu yeni takımı da çok sevdim. Ee, Irwin'i şöyle çeksek içeri. Ne yapıyor bu? Çok güzel pas attı bu arada. Şey olarak. O pası görenler var mı bilmiyorum. Neuer açmamak lazım ya. Neuer açılınca tutamıyor. Ya Neuer kendimiz açmayacağız. Neuer kendi şey yapması lazım, açılması lazım. Yoksa olmuyor. Hadi. Hadi. Neymar. Gördü orada Messi'yi. Baktın çekemiyorum ki oyuncuları geri. La! Aa! Neuer. Neuer. Abi sen de mi bana düşmansın ya? Abi attıkları pasları görüyor musunuz ama ya? Çok güzel vurdu. Çok güzel denedi. Bravo. Arnold'dan güzel orta gelir. Maldini. Çok iyi.
Bir daha mı? Hadi Ferrer. Ferrer. Çok iyisin. Pedri. Ya ama sıkıldım ben ama ya. Adamın önünde kalıp duruyor ya. Bir de gol sevinci izletiyor. İzlet izlet. En sinir olduğum oyuncu tipi. İzlet. Lan F C fırtına gücü. İkinci yarı Allah'ın aldıktan sonra. Tamam, kendisi de arkadaşlar. Şimdi ben gol sevinci yapacağım attığım zaman. Ben yapacağım. Ya ama o kadar kötü pas atmazsanız. Ya var ya, pas şeyim çok iyi. Ee, mantığım. Açmayacağım kaleciyi. Açmayacağım ya. Okey. Abi yok böyle şanssızlık ya. Vallahi böyle şanssızlık yok ya. Allah'ım böyle şanssızlık. Şükür tuttun Neuer onda. Yani tam iyi kalecisin, güzel kalecisin. Kornerden tutmaya çalışıyor. Buradan dönmez ya. dört bir olsa belki çok diyeceğim, belki döner de. beş birden nereden ön dönüyor ya. Bir de adam adam değiş tuhaf oynuyor. Güzel oynuyor ama bilmiyorum. Ben benim oyuncularımda bir şey var. Yani adamınkiler tık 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 seri gibi, benimkiler böyle bir duruyor, duraksıyor, anlamadım. Haaland gel sen şuraya. Messi gel şuraya. Kol gel.
Messi'sin sen ya. Yaparsın ya. Ya çok iyi. Bak onu da vuracak, gol olacak. Şükür. Ama adamın ama bu kadar şans gerçekten fazla ya. Yani adam iki üç tane attı, o kadar da şansa gitti ya. Yok, bir tanesi kale boştu. Bir şey demek istemiyorum. Bir tanesi benim oyuncuların saklı. Ne diyeyim ya. Kola indirirsin hadi. Çok iyi. Çok iyi Haaland. Aa! Haaland! Lan nasıl? Haaland! Ya ciddi olamazsın ya. Of. Sen harbi ciddi olamazsın ya. Açıl. <laughs> Çok iyi ya. Adamın önüne düş düş duruyor ya. Vallahi ya. Messi zaten hiç yüz bilmem kaçlık oynamıyor. Bir değişik ya, anlamadım. Ya öyle ya, ara pas o kadar uzun atılır mı? O kadar yakındayken. Heh bak böyle atacaksın ara pasını. Ya Haaland'sın sen, onu asman lazım ya. Messi. Bıraktı Haaland. He? İzleyeceğim. İnat, inat. Yani sen bana izletmeseydin gram izletmeyecektim sana ama sen bunu istedin. Oha onu. Artı altı. <laughs> Sanki maç dönecek de artı altı veriyor bir de. Benim her dakika bir gol atmam lazım onun için.
Geç, hızlı geç. Hmm, Ya bir şey yapamadık ya. <laughs> Neymiş, faul yapmış. Bayağı iyi ya. İlk maç iyiydi. Hani. Bir de kastırıyor şu an, anlamadım. Bende de bir sıkıntı yok aslında. Neyse, adamın eline sağlık diyelim, bir şey yani demek istemiyorum. İyi oynadı, kazandı. Ama çok yani şansa gol yedim ya. Çok şansa gol yedim. Kaç kere önü düştü adamın ya. Var o önüne düşmeler gitse büyük ihtimalle şu an üç dört falandı ya da üç üç, bilmiyorum. Çok düştü önüne top adamın. bin yüz seksen dokuza geri düştük. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar geçmeyin. <laughs> Yani e, izlenme almam lazım. İzlenme sayımın artması lazım. İzlenme sayısı derken yani izlenen sürenin artması lazım. Ee, o iz, yani ne işime yarayacak? Siz geçmediğiniz zaman izlenme sürem artıyor ve bu sürede ee, benim için daha yararlı oluyor. Neyse ben daha fazla şey yapmayayım. Sizi oyalamayayım. Ee, görüşürüz. Bay bay.